Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk 9 İlkokul kategorisi ile ilgili hazırladığım deneme sınavını yayınlayacağım. Deneme sınavına başlamadan önce şunu söyleyeyim. 23 Haziran, yani yarın gece 24'e kadar sınava gireceğiniz yeri ufkayolculuk.com sitesinden onaylamanız gerekiyor. Bir günlük süreniz var. Bugün ve yarın istediğiniz sınava gireceğiniz okulu tercih edebilirsiniz. Deneme sınavımıza başlıyoruz. Birinci soru. Tükettiğimiz gıdalar temel, işlenmiş ve yapay gıdalar olarak 3 temel sınıfa ayrılabilir. Bunlar arasında özellikle yapay olarak isimlendirilen gıdalardan mümkün olduğunca uzak durmak sağlık açısından da yararlıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi uzak durulması gereken yiyeceklerdendir? A. Cips, B. Bulgur, C. Meyve suyu, D. Kurutulmuş meyve. İkinci soru. Vücudumuz için en sağlıklı gıdalar nelerdir diye bir soru sorulsa herhalde temel gıdalar cevabı en doğru cevap olurdu. Temel gıda işlem görmemiş ve içinde kimyasal maddelerin olmadığı gıdalardır diye tarif edilebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha sağlıklıdır? A. Domates, B. Salça, C. Sucuk, D. Renkli şekerleme. Üçüncü soru. Emre'nin midesi vitamin, mineral ve yağ istemiş. Emre ise bunları nereden bulacağını bilememişti. Babası Emre'ye bu maddeleri bulacağı yeri şakacı bir dille söylemişti. Babasının cevabına göre Emre bulabileceğini öğrenmiştir. A. Büyük mağazalarda, B. Doğa markette, C. Eczanelerde, D. Hazır gıdalarda. Dördüncü soru. Allah sağlığımız için gerekli vitamin ve mineralleri doğal yollardan alabileceğimiz çokça güzel nimetler yaratmıştır. Örneğin sağlığımız için gerekli olan çinko mineralini fasulye, fındık, kırmızı et ve kepekli tahıllardan bolca alabiliriz. Bu gıdalardan yiyerek vücuduna çinko almış bir kimse aşağıdaki yararlardan hangisini edinmiş olur? A. Tiroid bezinin sağlıklı olması, B. Kandaki alyuvar miktarının dengelenmesi, C. Bağışıklık sisteminin güçlenmesi, D. Kas ve sinir sisteminin rahatlaması. Beşinci soru. Son yıllarda bir markete girdiğimizde tuz paketlerinin üzerinde iyotlu tuz ibaresini görmekteyiz. Dilbaz sayesinde Emre'nin hangi organı iyot ihtiyacı olduğunu belirtmiştir? A. İnce bağırsak, B. Karaciğer, C. Tiroid bezimiz, D. Pankreas.
Altıncı soru. Emre bazı yiyecekleri yediğinde midesi bu yiyecekleri istemiyordu. Fakat dili bu durumdan çok memnundu. Aşağıdakilerden hangisi bu yiyeceklerden biri olabilir? A. Yoğurtlu makarna. B. Kırmızı elma. C. Nohut yemeği. D. Boyalı içecek. 7. soru. Kışın gribe yakalanan Emre doktora gitmiştir. Doktor da ilaç yazmamış fakat bol bol C vitamini alması gerektiğini söylemiştir. Buna göre Emre aşağıdakilerden hangisini daha fazla tüketmelidir? A. Portakal. B. Elma. C. Nar. D. Ayva. 8. soru. Tükettiğimiz gıdalar genel olarak bunlar temel, işlenmiş ve yapay gıdalardır. Aşağıdaki gıdalar bir grup olduğunda hangisi dışta kalır? A. Salatalık. B. Mercimek. C. Meyve suları. D. Yumurta. 9. soru. Hazır gıdalarda kullanılan aromalar, lezzet artırıcılar, zararlı yağlar, şeker ve tuz oranları dildeki tat duyularını ve bana ait bazı hücreleri kandırıyor. Bunlarla oluşturulan lezzete alışılıyor ve bunun sonucu sürekli bu gıdalar tercih ediliyor. Yukarıdaki sözü söyleyen organ aşağıdakilerden hangisidir? A. Mide, A. Mide, B. Beyin, C. Karaciğer, D. İnce bağırsak. 10. sorumuza geldik. Emre ve ailesi bir hafta sonu Salih amcalarını ziyarete gitmişlerdi. Emre, Salih amcası ve eşinin doğal tarımla uğraştıklarını öğrenmiş ve yetiştirdikleri ürünleri çok beğenmişti. Doğal tarım yapılırken aşağıdakilerden hangisi amaçlanmamıştır? A. Doğaya zarar vermemek. B. İnsan sağlığına uygun olmayan hiçbir yöntemi kullanmamak. C. Daha fazla ürün elde etmek. D. Böceklerle doğal yollarla mücadele etmek. 11. soru. Tükettiğimiz gıdaların helal olmasına dikkat ederken yeme usulünün de en güzelini Peygamberimizden öğreniyoruz. Peygamberimiz aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmazdı? A. Yemeğe besmele çeker başlar, yemek yedikten sonra Allah'a hamd ederdi. Yenen ve içilen şeylerin helal, temiz ve sağlıklı olmasına dikkat ederdi. C. Ayakta bir şey yiyip içmezdi. D. Midenin su ve yemek olmak üzere ikiye ayrılmasını tavsiye ederdi. 12. soru. Sağlığına dikkat eden Emre giyim konusunda da özenliydi. Giydiği kıyafetlerin veya ayakkabıların sağlığı için uygun olmasına dikkat ediyordu. Buna göre Emre aşağıda verilenlerden hangisini tercih etmez? A. Sentetik çorap giymek. B. Yazın açık, kışın koyu renkli kıyafetler giymek. C. Rahat hareket edebileceği, çok çok dar olmayan kıyafetler giymek. D. Tabanı esnek ve rahat deri ayakkabı giymek.
13. soru. Emre'leri öğretmenleri çevremiz konulu bir resim yapmalarını ödev olarak vermişti. Emre de bunun için iki farklı resim yapmayı planladı. Biri doğanın tertemiz olduğu bir manzara, diğeri ise doğanın kirletilmiş halinin resmiydi. Emre ilk çiziminde aşağıdakilerden hangisinin resmini yapmış olamaz? A. Şırıl şırıl ırmaklar. B. Yemyeşil çimenler. C. Rengarenk plastik atıklar. D. Ağaçlarla kaplı dağlar. 14. soru. Emre'nin beyni ona neyin öğrenme, hafıza, dikkat, bağışıklık sisteminin güçlenmesi, vücut ısısının dengelenmesi, büyüme, beyindeki zararlı maddelerin atılması gibi çok sayıda işlevi olduğunu söylemiştir. A. Spor, B. Uykunun, C. Doğal beslenmenin, D. Vitamin almanın. 15. ve son sorumuz. Emre'nin bütün organları bisiklet sürdüğü gün çok mutlu olmuşlardı. Özellikle bir organı bugünkü hareket bize ne kadar iyi geldi bir bilsen, her zaman, her zaman bekleriz demişti. Bu organ aşağıdakilerden hangisidir? A. Karaciğer, B. Beyin, C. Mide, D. Kalp. Cevaplarınızı yazdıysanız cevap anahtarımızdan kendi cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. 4 Temmuz'a kadar kitaplarımızı okumaya devam edelim ve sınava gireceğiniz yeri mutlaka işaretleyin. Bir dahaki deneme sınavında görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk 9 İlkokul kategorisi ile ilgili hazırladığım deneme sınavını yayınlayacağım.